İşte KAAN savaş uçağının ikinci prototipi. KAAN savaş uçağının ikinci prototipi ilk kez görüntülendi. Milli Savaş Uçağı'nın yeni prototipinde önemli tasarımsal değişikliklerin olduğu gözlemlendi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, 2024 yılı değerlendirme ve 2025 yılı hedefler basın buluşması kapsamında bir sürpriz yaptı. Başkan Görgün, basın mensupları ile KAAN savaş uçağının ikinci prototipinin görselini ilk kez paylaştı. KAAN'ın ikinci prototipinde ilk prototipe göre önemli tasarımsal değişikliklerin olduğu ve özellikle uçağın burun kısmının küçüldüğü gözlemlendi. Başkan Görgün, KAAN savaş uçağı için toplamda 6 adet prototip üretileceğini açıkladı. 2028 KAAN için envantere giriş hedefi. Projedeki nihai hedef ise ilk KAAN savaş uçağının 2028 yılı içerisinde Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterine girmesi olarak belirlenmiş durumda. Bu hedef doğrultusunda 2025 ile 2028 arasındaki 4 yıllık zaman zarfında KAAN prototipleri ile çok yoğun test faaliyetleri gerçekleştirilecek. Bu testler ile birlikte havada kalış süresi ve çıkılan irtifa da aşamalı olarak arttırılacak. KAAN'ın ikinci test uçuşu sırasında P0 prototipi 14 dakika havada kalmış ve 10.000 feet irtifa ile 230 knot hıza ulaşmıştı. KAAN savaş uçağında kullanılacak gelişmiş silah ve sensör sistemleri. KAAN savaş uçağında kullanılacak silah, sensör ve aviyonik sistemleri geliştirilmesi yönünde Türk Savunma Sanayi tarafından yoğun bir efor harcanıyor. P1 ve P2 prototiplerinin montaj faaliyetlerinin tamamlanmasıyla birlikte bu sistemlerin de KAAN üzerinde görücüye çıkması bekleniyor. Kanat altı silah istasyonu ile KAAN'ın ilk mühimmat atışını 2026 yılı içerisinde gerçekleştirebileceği değerlendiriliyor. Bu sistemler arasında Tulgar Kaska Entegre Görüntüleme Sistemi, Murad AESA Radar, Çakir Seyir Füzesi, Tolun Mühimmatı, Gökdoğan ve Bozdoğan Hava-Hava Füzeleri, Karat Kızılötesi Arama ve İz Takip Sistemi ve Yıldırım Yönlendirilmiş Kızılötesi Karşı Tedbir Sistemi gibi birçok bileşen bulunuyor. Siz de en güncel haberleri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.